Ve devam edelim ev fiyatlarındaki artışla. Bunu kiraya yansıtmak isteyen ev sahipleri kiracıların canını zaten yeterince sıkıyordu. Ama Almanya'dan oğlum gelecek ya da tadilat bahanelerini yasal sınırların dışına çıkarmaya kalkanlar da oluyor. Fırsatçılığın son örneği zaten yüksek fiyattan eve girmiş kiracıya tahliye taahhüdü belgesi imzalatma yöntemi. Belgeye farklı kurnazlıklarla boş senet muamelesi yapan fırsatçılar da var. Peki hangi durumda mağdur olursunuz? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gelin birlikte izleyelim.
Biz de şaşırıyoruz onlara, duyuyoruz, televizyonda da seyrediyoruz.
Boş senede imza attırmak gibi.
Vicdan nasıl kabul ediyor yani?
Öyle bir şey olamaz.
Ama oldu. Kiracısını çıkartmak için yeni yollar arayan bazı ev sahipleri şimdi de tahliye taahhütnamesi tuzağını kurmaya başladı.
Tahliye taahhütnamesi kira sözleşmesinin bittiği tarihte veya taraflar kendi aralarında farklı bir tarih belirlemişler ise o tarihte kiracının kayıtsız şartsız o taşınmazı tahliye edeceğine yönelik bir taahhütnamedir.
Bazı ev sahipleri kontrat yaparken kiracılarına bu taahhütnameyi tarih ibaresini boş bırakarak imzalamayı şart koşuyor.
Kira sözleşmesinin düzenlendiği tarihten makul bir süre sonra düzenlenmiş veya boş olarak düzenlenmiş olan tahliye taahhütnameleri hukuken geçerlidir.
İşte bu kağıdın altına tarih belirlemeden imza atarsanız evden çıkış tarihinizin kontrolü tamamen ev sahibinize geçiyor.
Kiracı bu imzayı attığı için ve şu maddeye göre, kanunun 7A maddesine göre tahliye edeceğim dediği için sonradan atılan tarihlerin bu anlamda hukuken geçersiz olma niteliği olmuyor.
Boş senede imza attırmak gibi.
Vicdan nasıl kabul ediyor yani?
Ev sahibinin tahliye taahhütnamesini işleme koyabilmesi için sınırlı zamanı var.
Mal sahibinin bir ay içerisinde tahliye taahhütünü icraya koyma zorunluluğu var. Bir ayı geçtikten sonra bu tahliye taahhüdü artık hukuken hiçbir anlam ifade etmiyor.
Taahhütname tuzağının geçersiz olması için tek bir şart var.
Kira sözleşmesinin içine yazılmaması bir şart olarak ve yine kira sözleşmesinin düzenlendiği tarihte aynı gün düzenlenmemiş olması şartı vardır. Bu şekilde düzenlenen tahliye taahhütnameleri hukuken geçersizdir.
İşte bu yüzden kiracılar bunu imzalarken oldukça dikkat etmeli.
Kiracılar başlangıçta ya bu boş tahliye taahhütnamesini kesinlikle kabul etmeyecekler. Eğer kabul ederlerse mal sahibinin bu belgeyi sonradan düzenlenmiş olmasına herhangi bir şekilde itiraz etme hakları bulunmamaktadır.
Bizden de isteseler biz de mecburen imzalayacağız. Sokakta, parkta yatacak halimiz yok.
Önceden bir çek senetçiler vardı, onlar gibi yani bir kağıda imza atın. Artık sonucunda neye katlanırsanız. Allah herkese yardımcısı olsun yani.